İmam Sem'ani buyuruyor ki "Et-taarruzul canibi sahabe alametül hiznan ve bid'atü ve dalale." Sahabenin canibine böyle ileri geri laflar konuşmak, işte sevmiyorum dedi ya Hayrettin Karaman. Biz niye gök kubbeyi indirdik başına? Sevmiyorum lafını söylemeye hakkın yok. Bütün sahabeyi sevmek farzdır diyor Akide-i Tahâviye'de. Sevmiyorum nasıl diyorsun ya? Allah Resulü'nü sevdiğini. Buyur ki sahabeye taarruz laf atmak alametül hizlan, Allah'ın mahrum ettiğinin, rüsva ettiğinin en büyük alametidir. Ve huve bu davranış ve görüş bid'atün, ehli sünnetten çıkış manasında bid'attır. Öyle normal sofrada yemek yemek bid'atı değil. Ehli sünnet itikadından çıkış manasında 72 fırkaya gitmek manasında bid'attır ve dalaletün ve dalalettir. Çünkü dalalet ne demek? İnnallâhe lâ yecme'u ümmeti alâ dalâle diyor Tirmizi hadisinde. Allah ümmetimi dalalette birleştirmez. Buradaki dalaletten maksat nedir? Birleşmeyenler ehli sünnettir. Ehli sünnet dalalette asla bir araya gelmemiştir. Dolayısıyla Sem'ani ve İbn Hacer'in Fethül Bari'sinden de naklen ne oluyor? Hz. Muaviye'nin, Ayşe annemizin, Talha Zübeyir'in aleyhine konuşmak bid'attır, ehl-i sünnetten çıkıştır ve dalalettir ve Allah'ın onu mahrum ettiğinin, nasipsiz olduğunun en büyük alametidir diyor.